SGK uzmanı İsmail Sevinç, en düşük emekli maaşlarına yapılacak zam miktarını ve tarihini açıkladı. Emeklilere yapılan zamla birlikte en düşük emekli maaşının 10.000 TL'ye yükseldiği belirtilmişti. Ancak enflasyonun artmasıyla birlikte emekli aylıklarındaki zamların etkisinin azaldığı gözlemlendi. Bu durum emekliler arasında endişe yaratırken, hükümetten konuya ilişkin bir adım atılması bekleniyor. Hükümet ortağı olan MHP'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli de emeklilerin şikayetlerini haklı bulduklarını belirtti. Yılda iki kez zamlanan emekli aylıklarının yeniden belirlenmesi gündeme geldiğinde, SGK uzmanı İsmail Sevinç emeklilere olumlu bir haber verdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, ekonominin büyümesiyle birlikte önümüzdeki dönemlerde, özellikle emekliler başta olmak üzere bütün kesimlere yönelik çalışmalar yapılacağını belirtmişti. Ancak Yılmaz'ın uzun vadeli olarak görülen bu açıklaması bazı uzmanlar tarafından kabul görmedi. SGK uzmanı İsmail Sevinç, emeklilere Temmuz ayında zam yapılacağını bildirdi. Devletin gelire ihtiyacı olduğunu vurgulayan Sevinç, asgari ücretteki artışın devletin gelirini artıracağını ve bu durumun emeklilere de yansıyacağını belirtti. Devletin gelirlerinin artmaması halinde ise emeklilere daha yüksek maaş verme konusunda zorluk yaşanabileceğine dikkat çekti. Sevinç, emekli maaşlarına yapılacak zammı da açıkladı. Buna göre şu anda 10.000 lira olarak uygulanan en düşük emekli maaşının minimum 12.500 Türk Lirası ile 15.000 Türk Lirası arasında olması bekleniyor. Son dönemde emeklilerin en çok merak ettiği konular arasında yer alan emekli maaşlarına yapılacak zam miktarı ve tarihi, SGK uzmanı İsmail Sevinç'in açıklamalarıyla gündeme geldi. Özellikle en düşük emekli maaşlarının 10.000 TL yükseltilmesiyle ilgili yapılan duyurular, emekliler arasında umut ve beklentileri artırmıştı. Yaşanan enflasyon artışıyla birlikte emekli aylıklarındaki zamların etkisinin azaldığı gözlemlendi. Bu durum, emekliler arasında endişe ve belirsizlik yaratırken, hükümetten konuya ilişkin bir adım atılması bekleniyor. Özellikle hükümetin ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi, Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin emeklilerin şikayetlerini haklı bulduklarını belirtmesi, konunun önemini bir kez daha vurguladı. SGK uzmanı İsmail Sevinç, emekli maaşlarına yapılacak zam miktarı ve tarihine ilişkin açıklamalarda bulunarak, emeklilerin beklentilerini gidermeye yönelik adımlar atılacağını ifade etti. Ancak net bir zam miktarı ve tarihine dair henüz resmi bir açıklama yapılmamış olması, emeklilerin endişelerini artırmış durumda. Emeklilerin yaşam standartlarını korumak ve maddi açıdan rahat bir hayat sürmelerini sağlamak adına, emekli maaşlarına yapılacak zam miktarı ve tarihinin belirlenmesi büyük önem taşıyor. Bu süreçte emeklilerin talepleri ve beklentileri dikkate alınarak adil ve doğru bir şekilde hareket edilmesi bekleniyor. Ancak zam miktarı ve tarihine ilişkin net bir bilginin henüz olmaması emekliler arasında belirsizliği sürdürüyor. Bu nedenle emeklilerin ve kamuoyunun yakından takip ettiği bir konu olarak gündemdeki yerini koruyor.
Emeklilerin heyecanla beklediği zam haberleri gündemdeki yerini korurken, SGK uzmanı İsmail Sevinç'ten olumlu bir haber geldi. Yılda iki kez zamlanan emekli aylıklarının yeniden belirlenmesi konusunda yapılan tartışmalar sürerken, Sevinç, emeklilere umut verici açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın ekonominin büyümesiyle birlikte gelecek dönemlerde, özellikle emekliler başta olmak üzere bütün kesimlere yönelik çalışmalar yapılacağına dair açıklamaları, emekliler arasında umutları artırmıştı. Ancak bu açıklamaların uzun vadeli olarak görülmesi ve bazı uzmanlar tarafından kabul görmemesi belirsizliği sürdürmekteydi. İşte bu noktada SGK uzmanı İsmail Sevinç'in açıklamaları emekliler arasında sevinçle karşılandı. Sevinç, emekli aylıklarının yeniden belirlenmesi konusunda olumlu gelişmelerin yaşanacağını belirterek, emeklilere yönelik yapılacak düzenlemelerin önümüzdeki dönemlerde gerçekleşeceğini ifade etti. Bu açıklamalar, emekliler arasında umut ve beklentilerin artmasına neden oldu. Ancak, Sevinç'in açıklamalarıyla birlikte, emekli aylıklarının ne zaman ve ne kadar artacağı konusunda net bir bilgi henüz verilmedi. Bu nedenle, emeklilerin zam konusundaki beklentileri ve endişeleri devam etmekte. Ancak, Sevinç'in olumlu açıklamaları, emeklilerin gelecek adına umutlu olmalarını sağladı. Emeklilerin yaşam standartlarını korumak ve maddi açıdan rahat bir hayat sürmelerini sağlamak adına yapılacak düzenlemeler, önümüzdeki dönemlerde yakından takip edilecek. Emeklilerin sesini duyurması ve taleplerini dile getirmesi, bu sürecin şekillenmesinde önemli bir rol oynayacak. Emeklileri yakından ilgilendiren zam haberleriyle ilgili önemli açıklamalar geldi. SGK uzmanı İsmail Sevinç, emeklilere Temmuz ayında zam yapılacağını bildirdi. Devletin gelir ihtiyacına dikkat çeken Sevinç, asgari ücretteki artışın devlet gelirini artıracağını ve bu durumun emeklilere de yansıyacağını vurguladı. Sevinç'in yaptığı açıklamalarda devletin gelirlerinin artmaması durumunda emeklilere daha yüksek maaş verme konusunda zorluk yaşanabileceğine de dikkat çekildi. Bu nedenle devletin gelirlerinin artmasıyla birlikte emeklilere yönelik iyileştirmelerin mümkün olacağına işaret edildi. Özellikle en düşük emekli maaşlarına yapılacak zam konusu da Sevinç'in açıklamaları arasında yer aldı. Şu anda 10.000 lira olarak uygulanan en düşük emekli maaşının minimum 12.500 Türk Lirası ile 15.000 Türk Lirası arasında olması bekleniyor. Bu, emekliler arasında sevinçle karşılanan bir gelişme oldu. Sevinç'in zam müjdesi, emekliler arasında umut ve memnuniyetle karşılandı. Temmuz ayında yapılacak zamın, emeklilerin maddi durumlarını olumlu yönde etkileyeceği düşünülüyor. Ancak zam miktarının net olarak belirlenmesi ve emeklilere ne şekilde yansıyacağı konusunda detaylı bir açıklama yapılmadığı için emeklilerin bu konudaki beklentileri ve takipleri devam ediyor.
Emeklilerin en çok merak ettiği konular arasında yer alan emekli maaşlarına yapılacak zam miktarı ve tarihi, son dönemde SGK uzmanı İsmail Sevinç'in açıklamalarıyla yeniden gündeme geldi. Özellikle en düşük emekli maaşlarının 10.000 TL'ye yükseltilmesiyle ilgili yapılan duyurular, emekliler arasında umut ve beklentileri artırmıştı. Ancak yaşanan enflasyon artışıyla birlikte emekli aylıklarındaki zamların etkisinin azaldığı gözlemlendi. Bu durum, emekliler arasında endişe ve belirsizlik yaratırken, hükümetten konuya ilişkin bir adım atılması bekleniyor. Özellikle hükümetin ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi, Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin emeklilerin şikayetlerini haklı bulduklarını belirtmesi, konunun önemini bir kez daha vurguladı. Bahçeli'nin bu açıklaması, emeklilerin taleplerinin siyasi bir destek bulduğunu ve hükümetin bu yönde adımlar atması gerektiğini gösterdi. İsmail Sevinç'in yaptığı açıklamalarda, emekli maaşlarına yapılacak zam miktarının ve tarihinin belirsiz olduğu ancak Temmuz ayında bir artışın beklendiği ifade edildi. Bu doğrultuda, emeklilerin maddi durumlarını iyileştirmek adına önümüzdeki dönemde yapılacak düzenlemelerin merakla beklediği belirtildi. Emeklilerin yaşadığı belirsizlik ve endişelerin giderilmesi adına hükümetin ve ilgili kurumların emeklilerin taleplerini dikkate alması ve gerekli adımları atması önem taşıyor. Bu süreçte emeklilerin maaşlarının enflasyon karşısında değer kaybetmemesi ve yaşam standartlarının korunması için yapılan çalışmaların önemli olduğu vurgulanıyor. SGK uzmanı İsmail Sevinç'in emekli maaşlarına yapılacak zam miktarı ve tarihine ilişkin açıklamaları, emekliler arasındaki beklentileri giderme amacı taşıyor. Sevinç, emeklilerin yaşam standartlarını korumak ve maddi açıdan rahat bir hayat sürmelerini sağlamak adına yakın gelecekte emekli maaşlarına yapılacak zammın gerçekleşeceğini belirtti. Ancak henüz net bir zam miktarı ve tarihine dair resmi bir açıklama yapılmamış olması, emeklilerin endişelerini artırmış durumda. Emeklilerin geçimini sağlamaları ve yaşam standartlarını yükseltmeleri için emekli maaşlarındaki zamların önemi büyük. Bu nedenle emeklilerin talep ve beklentileri doğrultusunda adil ve dengeli bir zam miktarı belirlenmesi önem taşıyor. Ancak şu an için belirsizlik devam ediyor ve emeklilerin zam konusundaki beklentileri netlik kazanmadığı için endişelerini sürdürüyorlar. Özellikle emeklilerin yaşam kalitesini artırmak için atılacak adımların belirlenmesi ve emekli maaşlarına yapılacak zam miktarının belirlenmesi, kamuoyunun ve emeklilerin büyük bir merakla beklediği bir konu haline gelmiş durumda. Bu süreçte emeklilerin ekonomik ve sosyal refahlarının korunması adına alınacak kararların adil ve dengeli olması gerekiyor. Emeklilerin maddi durumlarını iyileştirmek ve yaşam standartlarını yükseltmek için emekli maaşlarına yapılacak zam miktarı ve tarihinin netleştirilmesi, toplumun genel refahına da olumlu katkılar sağlayacaktır. Bu nedenle emeklilerin beklentilerinin ve taleplerinin dikkate alınması ve onların yaşam kalitesini artıracak adımların atılması önem arz etmektedir.